Geçtiğimiz günlerde tüm oyun dünyasını etkileyecek inanılmaz bir iddia ortaya atıldı. Paylaşılan bilgilere göre Nvidia iki bin yirmi altı yılının ilk yarısında ekran kartı üretimini bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla yüzde kırka varan oranda azaltmayı planlıyor. E tabii ki de üretimin düşmesiyle beraber de piyasaya sunulan ekran kartı sayısının azalması bekleniyor. Tüm bu verileri bir araya topladığımızda da Nvidia'nın üretimini kısmaya yönelik olan hamlesi ekran kartı fiyatlarını da doğrudan yukarı çekecek. Bu yükselmenin ne kadar olacağı hakkında bir fikrimiz yok ama kendi düşünceme kalacak olursa on ila yirmi bin arasında bir fiyat artışı olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki fiyat artışındaki oranlar benim kendi varsayımlarım. Fiyat artışlarının daha fazla olabileceği gibi daha az da olabilir. Şimdi biliyorum hepiniz soruyorsunuz Nvidia'nın bu kararı almasındaki en büyük etken ne diye. Aslında bu kararı almasının arkasında tek bir neden yok. Bu kararı almasının arkasında iki önemli sebep var. İlki ve en önemli sebebi küresel bellek, yani V RAM krizine hazırlık. Nvidia şu an ekran kartının en pahalı bileşenlerinden olan V RAM tedarik konusunda sıkı bir darboğaz yaşıyor. Bunun çözümü olarak da Nvidia yeterli bellek bulamayacağı ve bellek fiyatları çok artacağı için ekran kartı üretimi hedeflerinde küçülmeye gidiyor. Ve bu küçülmeden de nasibini alacak olan ilk kartlar da Nvidia'nın beş bin serisi ekran kartları olacak. İkinci ve biraz daha geri planda olan sebep ise Nvidia'nın yapay zeka odaklı üretimi. Bildiğiniz üzere Nvidia artık sadece bir oyun firması değil, aynı zamanda dünyanın en büyük yapay zeka donanım tedarikçisi ve Nvidia'nın yapay zeka konusundaki bu gelişmelerini de göz önünde bulundurunca artık ekran kartlarına kazandıkları küçük gelirler yerine veri merkezlerine sattıkları yüksek gelirli yapay zeka çipleriyle büyümesini daha da yüksek oranda geliştirmek istiyor. Aslında günün sonunda baktığımızda da Nvidia bu konuda bir şirket olarak kendince haklı. Çünkü onlar düşük kar marjı işler yerine artık daha büyük kar marjı getirecek işlere yönelmek istiyorlar. Şimdi soranlar olacaktır ya kardeşim tek ekran kartı Nvidia değil, A M D'nin de ekran kartları var. Ama merak etmeyin çünkü A M D ekran kartları da şimdiden yükselen fiyatlardan nasibini aldı. Birkaç gün önce A M D ekran kartlarına yaptığı zamları paylaştı. Şu anda ekranda gördüğümüz gibi Radeon R X dokuz bin yetmiş X T ekran kartını beş yüz doksan dokuz dolardan altı yüz on dokuz dolara yükseltti. Radeon R X dokuz bin yetmiş ekran kartını ise beş yüz kırk dokuz dolardan beş yüz altmış dokuz dolara çıkardı. Bunun bir düşük versiyonu olan Radeon R X dokuz bin altmış X T on altı gigabayt ekran kartında üç yüz kırk dokuz dolardan üç yüz altmış dokuz dolara yükseltildi. Radeon R X dokuz bin altmış X T sekiz gigabayt versiyonu ise iki yüz doksan dokuz dolardan üç yüz dokuz dolara yükseldi. Ve sizlere A M D ekran kartları hakkında kötü bir haberim daha var. Bu bahsettiğim zamlar içinde bulunduğumuz bu yıl için geçerli. Çünkü geçtiğimiz günlerde ortaya bir iddia daha atıldı ve bu iddiada A M D'nin Ocak ayında fiyatlara bir zam yapacağı daha söylendi. Biliyorum arkadaşlar bugün sizlere çok kötü haberlerle geldim ama piyasada son durumlar bu. Umarım bir diğer videomuzda da daha güzel haberlerle birlikte oluruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.